Yan şu camdaki kim öyle?
Sensin.
Böyle mavi bir şey var lan.
İlk defa mı diyorsun?
Hemen şunu ona karkas yoksa meme olacağız. Gözlük ya çıkarır.
Yoksa benim kızgınlığım geliyor arkadaşlar.
Son.
Var.
Ve yes ya çıkarır. Hemen başladı abi beni sevdiği için.
Hayırdır oğlum sen?
Son Mender.
Lütfen.
Mender.
Ben de
Elif Odak.
Tamam.
<laughs>
Senin işini bitiririm ha.
Bir.
Gözümü çek.
Sikerim seni amına.
Gözümü çekme.
Top yarısı sikerim ikimizi.
Gözümü çekme. Başlıyor bak, 2'de de Eşref.
Hadi abi başla.
Aksiyonlu geliyor size.
Evet oyunumuz başlıyor abi. Gama dedi. Bu mavi canavarda başlıyoruz.
Bak sizden aksiyonlu geliyor.
Hadi bakalım ne olacak bakalım. Oyuncular bekleniyor.
Eşref Rüya sizi yenmek için geliyor.
Yenemez. Benim alem bir vur, benim alem bir ve benim alem bir vur ona.
Aksiyonlu şekilde.
O aşkım gir. Ne dedim ben? Benim alem uğraşmadı. He ne dedim?
Oğlum bak çünkü güzel bir aksiyonla geliyor. Kadını gebertecek falan.
Memo. Geliyor.
Herkes seviniyor, yorumları atıyor. Baksana çık. O geldikten beri herkes yorum atıyor.
Evet abi onun çok yarın.
Çok yararlı.
Baksana. Map. Başladım böyle abi. Kardeşim merhaba.
Çok yakında başlıyor.
Eve nasıl gireceğim ya ama ya. Kardeşler. Eve bok gibi gireceğim de. Ya şu elemanla konuşayım ben bir. Eleman merhaba. Ne diyorsun? Arkadaşlar hemen bir kasıklık. Tamam abi. Ne olduğunu merak ediyorum. Orman gidiyorum. Kilidi aç. Kilidi aç. Ben anahtar bulamıyorum abi. Kısa sorucu bana bunu diyor. Yavrumun dibi. Amcık.
Doktor nasıl vuracağım ya?
Yok yakında başlıyor yenecek şimdi.
Benim halim onlara yenecek. Koca kafa. Ben daha sık. Beş var. Bu ne yapıyor çöpte? Kardeş merhaba. De hariç kim burada?
Seviyor eşek yani.
De hariç kim burada?
Bak ne diyor?
Hakikaten. Mimariye ne dedim arma kasmadı?
Ama aksiyon güzel.
Karşını sikerim. Göğüne bakmam yaşına.
Bak öyle deme eşek sinirleniyor.
Sikerim onu.
Bak zaten yetimlerin başına geçemedi.
Ha.
Kadir geçti sinirli.
Yavrum.
Sinirli senden çıkartmadı.
Bir sistem kurtuyoruz.
Ne?
Yarrak yerim.
Ne?
Bitiyorsun ve kurtuyorsun. Ha ha. Yavrum.
Ya bak Kadir yetimlerin başına geçti diyorum. O amına kodum malından kurtulmam lazım hemen. Onu hemen öldürüp yetimlerin başına benim geçmem lazım.
Bana karış, ben seni nasıl döveyim?
Tamam karışmıyorum. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kadir öldürüyor.
Yavrum.
<laughs> İstersen gel beraber öldürelim şu şerefsizi. Sen de diziye katıl evet.
Aa, burada kutu ama yapacağız. Açmıyor.
Asil.
Tamam.
Baksana bana da neyse böyle bir tane bir şey geldi. Bak. Test uzmanı yeni rozet kazandınız bak. Böyle bir şey geldi neyse bu rozetler. Anne sana gelen şey bana da geldi. Bak. Rozetler test uzmanı.
Nasıl?
Bu neyse bilmiyorum ya bana da geldi mesela. Ne anlama geliyor bu?
Ne? Sonra.
Ne anlama geliyor anne? Anne ne anlama geliyor? Sana da geldi, bana da geldi. Oh.
Yavrum.
Bak Asil. Külahları bozuşmayalım seninle.
Sikerim.
Hadi gel gel.
Nasıl kumanda attım?
Seni dövecektim ama.
Sikerim kumanda ara. Babanı sikerim, seni sikerim. O memo kırdı sikerim. Uğraşmam benim. Nasıl? Konuşuyor değil de ne yapacağım ben? Nasıl alacağım bunu?
Nasıl alacağım ya? Birazcık pik sorun var abi. Neyse onları gidince yaparız. Malmış oğlum, nasıl alacağız bunları? Tövbe tövbe. Ben ne diyorum, bu ne diyor? Arak nasıl alacağız oğlum ben? Bak kutu bana gelmiyor. Deli mi nedir la? Yaptığı ona baksana. Bir de buna güler diyor. Tövbe bismillah. Burada aç. Sen benim kanalıma abone oldun mu?
Asil Bilal Fatih Bey diyor. Hadi benim. Arkada bak arkada.
Aç kanalıma abone olsun, teşekkürler. Sikerim seni. Yarram. Benim ailemi yapıyorsa var ya, sen benim aileme küfür etmiş olur.
O senin ailen mi ki?
Sikerim. Var amına kodum var. Var o benim ailemi yapıyorsa var amına kodum var.
Tamam. Etmiyorum ailene.
Ben o ya nasıl sikim?
O zaman ailenden olmayanı söyleyeyim.
Benim ailemde oradaki saçma şeyler yok.
Mesela Pony'yi istemezsin, onu öyle diyebilir.
Hayır. Pony gayet Memo'dan daha iyi.
Ne oluyor?
Memo asıl var. Pony'nin yine güzel kız. Hiç abi şöyle dinliyor. Askı amına kodum yarram am dedi. Sağ yan. Yarram. Bakın Pony'nin göttekine bakmışsın YouTube'da. Sen hayırdır? Konuş sen lan. Ben başından bari bununla mı konuşacak mısın amına koyayım?
Şimdi Bakayım Asil ne oynuyormuş?
Yok yok. Seç bu map'i onu mu?
Hangi map?
Bu da map.
Depolamada da var diyor.
Oo. Aksa bu yana gitsin. Abi 4 tane tam 4 tane alabilirim kutudan. Ama ben bu adamla baştan konuşacaktım ya. Niye ben bu adamla baştan sonra konuşmuyorum ki? Bakın eğim çok yakışıklı görünüyor. Son.
Ne dedim valla?
Bu düşündüğümden daha yorucu. Yorulma ya, erkek adamım ya ben.
Fatih Bey.
Bağıran mı? Ağır koymuşlar.
Biraz Fatih Bey'i yakarım.
He.
Biraz Fatih Bey'e donunu çıkarmak.
O erkek ya, bunun psikoloji var.
Fatih Bey'in büyük ahmet.
Oo, erkek ya.
Biraz soktuk ikisini.
Erkek bu nasıl bir psikolojik çocuk.
Fatih Bey'in götünde.
4 4 4 bir tane kaldı, bir tane bir tane.
Fatih Bey'in götüne morluklar olmaya başladı. Fatih Bey'in götünde çiçekli.
Kara.
Bak bak, görüyor musun bunu? Bu siz hepiniz Eşref Tek kolası öyle yazıyor.
Siktir gitsin.
Onu yazdılar. Ama sizin kolalarınıza yazıyorlar.
Benim alem var, kolam var. Sikersin.
Ne?
Alemin kolası.
Kola. Mesela Fanta'ya da Fanta mı yazsınlar?
Kapı kilitli mi abi? Kapı kilitli.
Senin gibi aynı şey.
Açtım. Koca kapı kapısı açtım.
Coca-Cola'yı neyse siz hepiniz Eşref Tek
Coca-Cola'dan ben mı? Merhaba. Ya Rami. Abi kanalıma abone olun. Sonra hep bir ben de geçer ya. Eğer alem varsa bu video ona yaparız. Yani benim de alem var. Ne yapacağımı bilmiyorum da alem. Hiçbir şey yapamam hepsini. Neyse geçeyim.
Eşref Tek herkes çok seviyor bu dünyayı.
Yatacağım mı? Mabe.
Ama oyunlar.
Seviyor yavrum. Alem sizi sikerse görür DH'da. Amından öldü.
Sen kimsin o kimsin?
DH salak DH.
Senin ağın burada geçmez.
Salak DH, salak DH, salak DH, salak DH, salak DH, salak SF, salak SF, salak SF.
Eşref Bey kaç lira ayıpla söyle.
Aksine salak SF yapımı soktum. SF mar abi.
Gürdal abinin tek kötü huyu var.
SF mar.
Birden fazla kötü huyu vardır.
SF mar burada.
Ama en kötü huyu ne zaman patlayacağını belli olmaz.
SF burada mara.
Be. Kovası at bu zaman.
Çıkıyor. Benim aleme küfür ettin, o küfür sana geldi şimdi.
Oğlum biz burada sadece laf söylüyoruz.
Aleme sokun ama o küfürü sikerim lafını.
Sokmuyorum, söylüyorum size.
Sikerim senin alemi.
2.
Bomba atarım sana.
6 6 6 gidelim.
Aa deli yer anca öylesin tembeldir.
Ne?
Ya Romiye.
Biz geri sayım yaparak başlatıyoruz dizi. Artık geri dönüyoruz. Başlıyoruz. Hiçbir engel önümüzde alamaz. Eşek çıkarak.
Benim alem çıktı. Ne.
Artık sezon planını yaptık. Güzelce bir tatil geçirdik. Denizlere
Burada beni seviyor musun?
Ne?
<gasps> Hayır aslında burada beni seviyor musun?
Var bak. Denize gittik. Sonra Eşref Bey'e denize gittik. Bayağı bir tatil yaptık. Dinlendik. Denizde yüzdük. Şimdi size geri başlıyoruz. Eşref Bey.
Sağlamış.
Bizim ailemiz çünkü senin ağası tanıdı.
Bak bizim ailemiz siz hepiniz Eşref'te.
Ha, çiğanan bok gibi insanlar. Ha ha.
Biz çok kalabalığız. Bize karşı koyamazsın.
Ha, biz daha kablosuz amına koduk yarra.
Biz her yerdeyiz.
Sikerim amına dini.
Bak iki dedim ha başlıyor. Sen bilgi. Sonra da bir diyeceğim. Bak başladık sonra. Oradan Eşref'e değer meydanı o plan yapacağımız veya Eşref'e değer bir şey. Bıçaklarımız fırlatın, maslarımız fırlatın. Ha işte oradan tüm herkese Eşref'e laf satır işte. Bizi yenemediğini anladılar yani söyleyeyim.
Ha, abi bir eçeriz bir şey diye sikerdik. Öyle bir şey sikerdik.
Ha bak görüyor musun? Veya bize engel olamaz bırak.
Hele bir yerden biz de seni sikiyoruz.
İlk başlarda güzel gitti herkes sevdi ama sonra birden düşük büyüdükçe herkes Eşref'in neden
Salak deha ya bu. Ne ve şarkı işte. Bütün diğer mal dışarıda.
İşte burada beni seçerler ama diğerlerini seçmez.
İşte burada benim aramı seçer. Seninkini nah seçer. Dedikodu yapanların yerine girmem de.
Artık çorba içmiyor musun? Ancak oyun oynamak.
İçeceğiz. İçeceğiz içeceğiz. İntikamımı alacağım da içeceğiz. Kolay içmiyorum. Yetmez abi, ben cin gibiyim. Bunun hepsini temizleyeceğim. Ve son cimdi. Bam bam çekiş gibi bir şey vardı benim. Yalan şöyle bilmiyorum falan dedim. Evet tamam. Ne diyor? Etvini Arap evi yakılan bilgi ver. Arak evi ne diyor lan? Mutfağa mı gideceğim? Tamam. Baba. Şu an biz konuşuyoruz abi. Asil kral bir. Benim deşir falan bir şey diyor. Abi neri senin? Tamam memo mu senin? Ah memo da olsun sana daha iyi olur. Burada. Ne? Tamam. <coughs> Görüşürüz. Ben öksürmeden kanalıma da abone olun burada.